Ya sen kafayı mı yedin? Ne işin var senin burada?
Elif bak annem eldivenleri getirmiş. Benim yemin ederim haberim yoktu. Olsaydı engel olurdum.
Engel olmadın ama. Çık git buradan, bir daha da karşıma çıkma.
Bak yapamam. Benim sana çok ihtiyacım var şu anda. Babalık testi sonuçları geldi. Ben yalnız başıma bakmak istemiyorum. Sen de yanımda ol.
Dünya sadece senin etrafında dönüyor değil mi? Hatta yok yok. Dünya sadece senin için dönüyor.
Değil yani. Tamam önceden öyleydi. Ama seninle tanışana kadar. Artık sen de varsın.
Ben hiç olmadım Onur. Olmayacağım da.
Bak yapma böyle, benim yanımda olmana çok ihtiyacım var.
Yine sadece kendini düşünüyorsun. Ama inan artık hiç umurumda değil. Canın mı yanacak? Yansın. Yalnız mı kalacaksın? Kal. Belki de hak ediyorsundur bunların hepsini.
Böyle yapma. Böyle arkanı dönüp gitme bana. Kimsem yok benim.
Senin benim kızımın etrafında hala ne işin var?
Yok siz yanlış anlamışsınız her şeyi. Öyle bir şey yok.
O zaman benim kızımın eldivenleri senin evinde ne yapıyordu?
Kafede unutmuştu. Ben de eve götürdüm. Yani sonra vermek için.
Sen benim kızımla niye kafelerde falan buluşuyorsun?
Biz buluşmadık ki. Yani Elif bizim kulüpte çalışıyordu. Orada denk geldik.
Tamam. Çalışmaz daha da. Sen de onu görünce yolunu değiştireceksin, tamam mı? Bak, bu benim sana son uyarım. Son uyarım.
Onur.
Versene bana.
Ceren.
Sen hala benim sevgilimi niye arıyorsun?
Yapılan testler sonucu olası baba Hikmet Sağlam'ın Onur Sağlam'ın biyolojik babası olmadığı ortaya çıkmıştır.
Masayı hazırlıyorum efendim.
Tamam canım. Onur da gelir birazdan. O gelince servise başlarsın.
Peki efendim.
Sen bana bunu nasıl yaparsın? Sen bana bunu nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın sen? Bana... Anne, sen bana bunu nasıl yaparsın sen bana? Nasıl yaparsın? Sen bana bunu nasıl yaparsın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.